Dumlupınar Mahallesi'nde yeni yerine taşınan Balıkçızade çok sayıda balık çeşidini içinde barındırıyor. İşletme sahibi Nadir Orhan, canlı balık satışının da yapıldığı lokanta ile ilgili bilgi vererek herkesi beklediklerini söyledi.
Burada hem canlı balık satışımız var, tezgahımız var. Ayrıca yanında balık lokantamızı yaptık. Her gün günlük balık çeşitleriyle ızgara, tava, fırın, her türlü balığımızı pişirip siz değerli müşterilerimize sunuyoruz.
Evet, e, ayrıca buranın da bir özelliği var. Balıkesir'de ilk olan şeyler var. Mesela bir balık çorbası.
Evet, evet. Balık çorbası, evet.
Evet, e, onlardan da biraz bahsedelim.
Balıkesir'de, evet doğrudur. Balıkesir'de olmayan bir şey. Tamamıyla tabii ve doğal, e, kırlangıç ve iskorpit dediğimiz, efendime söyleyeyim on iki on üç adet malzemeyle yapılan bir balık çorbası. Kesinlikle içinde katkı maddesi yok. Doğal, tam bir omega üç şifa deposu. Ona binaen bir de meşhur hamsi köftemiz var. O da Balıkesir'de hiç olmayan bir şey.
Evet. Bu da ilk defa Balıkçızade'de.
Evet, evet doğrudur, doğrudur. Vallahi biz hemşerilerimize, müşterilerimize yaptık, bekliyoruz. Efendim porsiyonlarımız, tavalarımız gayet doyurucu. Efendim salataya para almıyoruz. Bu da bir ilktir. Ee, gittiğiniz her yerde salataya ek ücret talep ederler. Biz porsiyon içinde salata ekmeği veriyoruz. Fırında helvamız da çok meşhurdur. Sütlü, cevizli. Fırında helvamız da var. Ve mutlaka balık çorbasını ve balık köftesini yemeye mutlaka bekliyoruz. Mümkün olduğu kadar e, balık çeşitleri bol. Yelpaze bol. Barbun, tekir, çinekop, palamut, lüfer, hamsi, istavrit, sardalya, karides, kalamar, ahtapot, kalkan, kılıç balığı. Yani mümkün olduğu kadarıyla çeşidi bol tutuyoruz. Paket servisimiz de var. Çok uzak olmamak kaydıyla çarşı, merkeze, her yere gönderebiliyoruz. Te-, sipariş telefonumuz iki yüz kırk beş otuz altı çift sıfır. Sabah dokuz buçuktan akşam on on bire kadar açığız.
on bire kadar açık.
Açığız. Adres şöyle söyleyelim. Çarşı merkezde Nazilli Piyasalo'nun yanı diyebiliriz. Barutçu İşhanı'nın yanı diyebiliriz. Veya Güngör Elektriğin karşısı diyebiliriz. O da olmadı İncir Camii'nin karşısı diyebiliriz.